Değerli veliler ve öğretmenler, ben Enes Erdoğdu, Batman Rehberlik Araştırma Merkezi'nde rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım. Bugün çocuklarda davranış yönetimi konusunda bir video hazırladık. Eğitimlerinde ve yaşantılarında ön planda olduğumuz çocuklarımıza yaşamsal becerileri ve uygun davranışları kazandırmada zaman zaman zorluklar yaşayabiliyoruz. Bu yüzden bu videomuzda çocuklarda davranış yönetimi konusuna değinmek istedik. Özellikle içinde bulunduğumuz bu olağanüstü günlerde çocuklarımızla daha çok baş başa kalmak durumundayız. Çocuklarımız büyürken olumlu davranışlar kazandıkları gibi yeni davranışları denerken olumsuz davranışları da deneyebiliyorlar. Olumsuz davranış olarak ifade ettiğimiz davranışlar neler olabilir? Erken çocukluk döneminde problem davranışlar uyku, tuvalet ve yeme alışkanlıkları olarak gözlenebilmekte. Bunun yanında şımarıklık, söz dinlememe, savurganlık, küfretme, yalan söyleme, inatçılık, kıskançlık, saldırganlık, utangaçlık gibi davranışlar da problem olarak görülebilmekte. Davranış sorunlarıyla başa çıkmada ise görmezden gelme, ödülü geri çekme, alternatif sunma, sözle uyarıda bulunma, tartışmaktan kaçınma yöntemlerinin uygun şekilde uygulanması etkili olabilir. Davranış sorunlarıyla baş etmek yetişkinden çok çocuğun yararına olacaktır. Bu durum çocuğa daha çok arkadaş edinme, daha fazla beceri kazanma ve olumlu davranış sergilemekten hoşlanma fırsatı sağlayacaktır. İstendik davranış geliştirme sürecinde bazı anahtar ilkeler bulunmaktadır. Çocuğa açık ve net olunması, görmezden gelme, çocuğun anlayabileceği kolay bir dil kullanımı, yönergenin olumlu bir şekilde ifade edilmesi, bir yönergenin iki kereden fazla verilmemesi, dönütler verilmesi, çocuğa gerektiğinde yardım edilmesi, çocuğun yönergeyi uygulaması için kararlı olunması yönerge vermede önemli olan kritik durumlardan bazıları. Davranışların kazanımında çocuklarımızı tetikleyen en önemli şey bu davranışları modelliyor olmaları. Bir çocuk kendisine söylenilen yönergelerden çok gördüğü şeyleri taklit ederek bunları yapmaya eğilimlidir. Bu yüzden çocuklarımızın kazandığı davranışlarda ilk kaynak bizim davranışlarımız. Özellikle uygun olmayan sözcük kullanımı ve duyguların ifade edilme şekli büyük bir olasılıkla rol model aldığı bir kişiden kaynaklanıyordur. Bu yüzden öncelikle kendi davranışlarımızı gözden geçirmeliyiz. Çocuk için olumsuz davranışlar karşısındaki tutumlarımızı sık sık değiştirmemek etkili olacaktır. Çünkü çocuklar davranışlarımızı sık sık değiştirdiğimizde bir iç tutarsızlığa düşerler.
Olumsuz davranışlarını bazen cezalandırır, bazen tepkisiz kalırsak bu davranışlarını aralıklı da olsa sürdürmeye devam edecektir. Tutarlılıkla ilgili dikkat edilmesi gereken bir diğer konu ise kurallar ve davranışlar konusunda anne baba, öğretmen veya çocuğun çokça vakit geçirdiği büyük anne, büyük baba gibi bakım verenlerinin de işbirlikli ve tutarlı olmaları gerektiğidir. Bir ortamda konulan kurallar diğerinde bozuluyorsa çocuklar istenmeyen davranışlarını ortamlara göre şekillendireceklerdir. Çocuklarda bir davranışın kazandırılmasını istiyorsak öncelikle çocuğumuza bu davranışı neden yapması ya da yapmaması gerektiğini ayrıntılı, açık ve anlaşılır bir biçimde açıklamalıyız. Çocuklar da yetişkin bireyler gibi saygıyı ve nedenleri hak ederler. Nedeni konusunda ikna olmadığı davranışlar yapmayacak, olumsuz bir davranışsa bundan vazgeçmeyecektir. Çünkü çocuklarımız da bizler gibi davranışlarını mantıklı ve anlamsal bağlarla bağlanır. Çocuklardan beklenen davranışların konuşulması ile birlikte çocuğun nasıl yapayım düşüncesine de destek olunmalıdır. Çünkü küçük çocuklar için konuşmalar bazen yetersiz kalabilir. Bunun gibi durumlarda çocuktan istenen davranışın çocuğa taklit, oyun gibi durumlar ile yaptırılması öğretmen, aile tarafından yapılan konuşmaların çocuk için daha anlaşılır olmasını sağlar. Olumsuz davranışların ortadan kaldırılması konusunda ceza yönteminin kullanılmasına gelirsek, ceza her zaman etkili bir yöntem olmayacaktır. Uygun bir şekilde rol model olduktan ve yapmasını istediğimiz davranışı çocuğa ikna olabileceği bir şekilde açıkladıktan sonra hala bu davranışa devam ediyorsa oyunlardan, oyuncaklarından veya sevdiği şeylerden mahrum bırakarak kısa süreli mola tekniği dediğimiz odasına gönderme, sevdiği ortam veya etkinlikten ayırma gibi ikinci tip cezalar kullanılabilir. Ancak bu cezaların kullanımında tutarlılık ve sözünden dönmemek ilk koşuldur. Çünkü çocuk davranışlarında inatçı olacaktır. Bizim de aynı kararlılıkla davranmamız gerekir. Olumlu davranışları kazandırma sürecinde çocuklara kurallar ve davranışlar konusunda konuşmalar yaparken neyi yapmamaları gerektiğinden çok neyi doğru yapmaları gerektiğini belirtmek, yani olumluluk içeren cümleyi seçerek konuşmak daha sağlıklı olacaktır. Böylece yasak koymamış, doğru yolu göstermiş oluruz. Ayrıca çocuğumuzun ilk kez o anki duruma yönelik ortaya çıkan olumsuz davranışlarında yapmamız gereken ilk şey bu davranışı görmezden gelmek olacak. Sıklıkla kullanılan bir davranış değiştirme tekniği olan görmezden gelme sandığımızdan çok daha etkilidir. Ancak öfke gibi yıkıcı davranışlarda çocuğumuz dinlenilmek istendiğinde görmezden gelmeyi kullanamayız. Bunun yerine sakince dinleyerek tepki vermeliyiz. Ani ortaya çıkan olumsuz davranışta ilk etapta görmezden geldiğimizde bu davranışın bir daha ortaya çıkma olasılığını azaltmış olur ve saldırgancı olmayan bir tutum sergilemiş oluruz. Çocuklar olumlu davranışlarda bizden takdir bekledikleri gibi olumsuz davranış yaparak da ilgiyi üzerlerinde tutmak isteyebilirler. Bu yüzden olumsuz davranışın sebebi olan çocuğun neye yönelik ilgi beklediğini dikkate mutlaka almalıyız. Çocuğumuza yeni bir olumlu davranış kazandırırken sık sık küçük ödüller ve takdirlerle olumlu geri bildirimlerde bulunmamız gerekiyor.
Sevilme ve kabullenme ihtiyaçlarını giderirken istediğimiz davranışı daha çabuk kazanacaklardır. Alışkanlık haline getirmesini istediğimiz davranışlarda çizelgeler kullanarak ve sembolik ödüllerle yıldız verme, kalp koyma gibi davranışı sürekli hale getirebiliriz. Örneğin diş fırçalama veya tuvalet alışkanlığı kazandırma gibi konularda haftalık bir yıldız çizelgesi çok işimize yarayabilir. Ayrıca çocuklarımız için bu yeni davranışlar sandığımızdan daha zor veya karmaşık olabiliyorlar. Bu durumda ufak yardımlarda bulunmak ve destek olmak beceri gelişiminde onlara özgüven verecektir. Her durumda olduğu gibi sevilmek, takdir görmek, davranışının olumlu karşılığını almak ve yardım bulmak davranış yönetiminin anahtarlarındandır. Bugünlük bunlara değinmek istedim. Umarım faydalı olabilmiştir. Teşekkür ediyorum.